Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars çekeceğiz arkadaşlar. Brawl Stars, evet, dediğim gibi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Bot üç hesabını, yani siz daha önce hiç görmediğiniz zaman ben bu Bot üç hesabını atlamalı, zıplamalı mega kutu kırk star hediyesi geldi arkadaşlar. Lütfen ödüllerden almayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? yüz yetmiş yedi elmasımızı topladık. yüz elmas şeyden çıktı. Bu arada arkadaşlar öf. Keşke arkadaşlar buna Nulls Brawl eklese de denemek istesem ya. Öf. Çok güzel. Neyse şöyle bir bakalım. Arkadaşlar. Aa arkadaşlar şeyi kapattım. Ee, şu yuvarlak şeyini kapattım. Becerdim nasıl becerdiysem. Arkadaşlar bana yeni bir hat alındı arkadaşlar. O hat sayesinde istediğim her yerde çekebilirim. Yani şu anda arkadaşlar siz görebilirsiniz. Al işte internetim yok. İki tane var. Hatta iki tanesini çekiyorum. Şimdi arkadaşlar zıplamalı mıplamalı işte SpongeBob SquarePants Nickelodeon etkinliği sekiz gün sonra başlıyormuş arkadaşlar. Ben buradan e, Knockout seçelim. Knockout'un haritası böyle, tamam. Zıplaya zıplaya gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben dört ya da üç atlıyorum. Artık konusunu öğrendik. <laughs> Arkadaşlar panda gitti. Panda artık ikilide kaldı arkadaşlar. Onu yendim geçtim, anlamadım. Neyse arkadaşlar Türkiye'ye gittiğimizde anlarız. Hepinizi bekliyorum. Neyse şimdi bir atlamanı yapalım arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şöyle. Pardon. Allah! Ne oluyor, ne oluyor? Ekran gitti. Ne oluyor? Ekran oynamama izin vermiyor herhalde. Zor. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar şimdi ben bir kişileri falan öldürdüm. Şöyle. Ay atamadım pardon. Şöyle. Şöyle ama hayır. Sen bana bunu niye ifade ediyorsun ki ya? Arkadaşlar burada iki ultisi var artık yeni güncellemeyle. Moe karakteri geliyor arkadaşlar. Moe karakterini tanıyan var mıdır? Evet arkadaşlar şimdi kaybettik. Şöyle, şöyle, şöyleymiş, şöyleymiş. Ama arkadaşlar niye böylesin sen? İki ultim var ne? Gezi borçtan mı lazım değil mi? Öf arkadaş internet problemi yaşıyorum ya. Ne yapacağım? Ne yaptın? Gittin gittin. Tamam gelin ultisi de gitti. Ay yok gitmedi iyi. Arkadaşlar şu internet gitmese ee, şöyle ay git algılamıyor ki. Şöyle zıplayla gitmemeliydim ya. Arkadaşlar bu neden böyle oluyor bilmiyorum ama. Benim iki ultisi yapıldı arkadaşlar. Brawl Talk herhalde dikkatli dinlemedim. Neden yapıldığını da henüz bilmiyorum. Acaba anlattılar mı? Arkadaş internet biraz kötü çekiyor. Ne oluyor internet? İyi çeksin. beş G beş beş. Gittin ya. Öf internet bir de kötü çekiyor. Neyse ben bunun internetin bir ayarını yapıp geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir problem oldu. Şimdi arkadaşlar çağıralım. Geliyor mu bakalım. Arkadaşlar belki gelir. Arkadaşlar bu arada B S'de aç açamıyoruz. Aa, davet reddedildi. Neden? Panda oyuncusu neden? Arkadaşlar orada yeni bir karakter çıkarmış mı? Yani çıkarmamış da bilmiyorum. Abi ben daha bir daha davete çağırdım. Bir daha attım. Hmm. Arkadaşlar herhalde bir görüşme yapıyor. O yüzden kabul etmiyor. Çağıra çağıra. Bağırttık. Mesela arkadaşlar yine Dynamike çalışması yapacağım. Arkadaşlar bir de taktiği çözdüm. Yani arkadaşlar bir tane de etkinlik geldi şöyle. Deniz avı pişmiş yengeç körfezi diye. Evet arkadaşlar bir kişi geldi. Prenses Pro Kalp diye bir kişi. Onu arkadaşlar yanıma aldım. O arkadaşlar zıplamayı öğreteceğim sanırım. Bilmiyorum arkadaşlar. Dediğimi yapar herhalde. Dynamike seçti. Ben de Dynamike seçtim. Zıplayacağım. Arkadaşlar bu arada farklı bir kaynaktan YouTube Tudix koydum. Çünkü arkadaşlar YouTube Tudix tabii ki de çalmadım. Çünkü yani çok zıpladığımdan YouTube Tudix koydum öylesine. Gerçi arkadaşlar YouTube Tudix yani kullanmıyor. Ben kullanıyorum sadece. Ne yazdım bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada ben de buradayım.
Evet arkadaşlar şu an Dynamike ben hazıra vereyim şöyle. Verdi arkadaşlar bunu. Bekleyelim arkadaşlar şimdi. Şu, aa, hmm. Prenses Pro artı ve YouTube Tudix. Şimdi zıplayacağız arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Ay, şöyle. Şöyle. Ay, atamadım, bu ne? Aa, atmadım ya. Atmıyor. Yavaş atıyor.
Ben bir kere bak.
Hayır bak. Şimdi Prenses Pro bak. Bak şöyle koy. Birinci bu. Bu ne atıyor arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi. Ay nereye gidiyor? Güzel. İki. Pardon zıplayamadım. Ama İnternet kasıyor. Baksana bu bitmiyor. Ben mermi atmıyorum. Biraz zor Daha zor düşüyor. Aferin. Evet arkadaşlar pardon, dur ilerlemem lazım. Şu an pardon ama internet yok, sıkıntı yaşıyor.
Söyle benim sıkıntımı.
Arkadaşlar bu arada da vardı. Tutabilir. Ama arkadaşlar benim internet niye gitti? Yok arkadaşlar benim internet koptu gitti ya.
Gördün mü?
Hayır. Bir dakika görünüyor. Aa evet. Sırada arkadaşlar.
Gittiğinde.
Arkadaşlar artık öğrendi. Bravo.
Üç.
Şimdi bir daha üç. üç zor olacak. İstersen üçü yapalım.
Yapalım.
Tamam gel, üç zor. Hadi gel hazıra basalım. Arkadaşlar bu arada dakika geçmiş ve benim haberim yok. Ve sınırsız mermimiz var. Oy arkadaşlar. Girdim şöyle. Ama ya gelsene. Şöyle. Şöyle atıyordum. Şöyle. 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 Altı atmadım. Şöyle. Şöyle. Aa, şöyle. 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 Tam yere indiğinde atıyorsun. Ama internet gitti şimdi benim. Ya arkadaşlar. Bu internet olur.
Ben kıracağım.
Arkadaşlar internet hatası veriyor. Şöyle, şöyle. Ama ooo, internet gitti. Böyle olacak. Düzgün çek, düzgün çek, düzgün. Of. Nasıl halledeceğim ben bu interneti ya? Vallahi şimdi zor. Arkadaşlar ya bunlar. Bu ne? Yazık sana. Yok. Ne oluyor? Yamuk atıyor. Arkadaşlar düşüyor olmaz. Ben bunun ayarını yaptım ama. Bir dakika internet gitti. Ben yapamıyorum hiçbir şey şu an. Evet arkadaşlar internet çok çok problemli. O yüzden Prenses buraya birazcık gitti. İnternet problemli olduğundan artık arkadaşlar ettik Melodi'yi iki zıplattık. O sırada Pandorms. Ya öyle Prenses burayı nasıl attırdın? Ha pardon. Prenses burayı nasıl attırdın ya? Hile hile dermiş. Şöyle bir şey var mı gerçekten? Ama internet benim gitmese internet gidiyor ki arkadaşlar anlamıyorum.
Dur. Arkadaşlar dur, dönüşünü ayarlayacağım. Bir saniye. Öf öf. Bak arkadaşlar şurada bir şey var normalde. Güncelleme gelir umarım. Bekliyoruz. Ama çok şey. İnternet problem. Eğitim alanı. Arkadaşlar bu sorunu hallettiğimde şu an çok iyi zıplama yapmam lazım. Evet arkadaşlar kontrolleri düzenle. Şöyle hareket kontrol kitle demeyeceğim. Kitleyince arkadaşlar biraz problem veriyor. Bu biraz büyük, biraz aşağıda, tam tam tam. Bakalım arkadaşlar şimdi oldu mu? Yok, yine aynı. Bir yanda bir şey yapmıyor ama. Şöyle. Arkadaşlar çıldıracağım. Yerine değiştirmek için düğmeyi sürükle. Hmm, değiştirdim. Arkadaşlar böyle oynayabilen var mı? <gasps> Çok karışıyor arkadaşlar kafa. Arkadaşlar böyle oynamaya alışık varsa yorumlara yazın. Ben böyle alışığım vallahi. Şöyle. Arkadaşlar normal şöyle oynanır. Vallahi benim bildiğim. Şöyle. Oha zıpladım lan. Süper şarjör. Bismillah ulti. S. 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 Kontrolün kitle. Kitle ne demek acaba? Boyutunu değiştirmek için kaydırma çubuğunu kullanın. Bunu arkadaşlar eminim minnakta yapabiliyorum. Ortada yapabiliyorum. Biraz da daha çok büyük yapalım. Bunu böyle yapalım. Burada bu üstte kalsın. Bu çok büyük yaparsak yok olmadı. Azalt. Bunu çok büyük yaparsak bu da olmaz. Bunu da biraz azalt. Hatta biraz daha azalt ya. Bunu birazcık minimum yap. Evet çok yeterli. Bunu da birazcık azalt. Şunu da biraz azalt. Yani oldu. Şunu da birazcık çek şuraya. Arkadaşlar şimdi oldu mu acaba? Yani işte. Güzeldi gibi. Arkadaşlar ne oldu? Ha, çıkmışım. Pardon, bir yere girdim sandım. Of arkadaşlar çok yoruldum ya. Çok yorgunum bir de. Dışarıdayım.
Şöyle. Ay. Arkadaşlar bu arada shortlarımı fazla beğenmeye başladınız. Aboneliğim artıyor da yani sıkıntı. Şöyle şöyle. Ama atmıyor. Atmaya başladı sanki. Hmm. Biraz problem. Şöyle. Arkadaşlar küçük olsun şöyle değil mi? Yani şöyle gidelim ama yanlış. Şöyle. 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 Hmm, şöyle şöyle. Ama ooo internet gitti. Arkadaşlar burada kanalıma abone olmayı unutmayın ha. Size çok çok seviyorum. Videolarımda fazla izliyorsunuz ama neyse yapacak bir şey yok. Onun yerine short izleyenler bayağı var. Yani videoyu izleyenler yani şöyle. Arkadaşlar bir ikili çektiğini diyorum ama biraz internet problemli. Yavaş dönmüyor arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar telefon gitti. Hmm. Yok. Telefon ısınmış. Of arkadaşlar batarya neyse ben videoyu bir sonlandırayım. Böyle olmadı. Evet arkadaşlar buraya kadar videomu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.